Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Atatek'in Gözden kanalına abone olmanızı istiyorum. <clears throat> Bakın 54 takipçime diyorum.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ona abone oldukça o da mutlu olur belki. Ona sürpriz yapmış olursunuz. Hadi şimdi videomuza başlayalım. Bu bir duyuruydu az önceki. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu karakterimizle oynayacağız. Yeni eklenmiş. Bakalım kim kulübümüzde yok kimse. Savaş topu. Bakın arkadaşlar, çok gizemli bir şey olacak. Tüm karakterler aynı. Aa bak, nereden bildim? Çünkü bu karakter bedava ve çok güzel oynanıyor ya, o yüzden.
Buzz Lightyear at your service.
Allah! Geberdim. Hadi please.
Roger that.
Hayır ya. Çok pis yedik. Aa, topu alsanıza lan. Koş. Gol be. Mortis kill you.
Batteries are fully charged and ready to go.
Allah. Topu aman diyeyim kaptırmayalım. Aman diyeyim kaptırmayalım. Burada biri var, ben biliyorum. Aman diyeyim kaptırmayalım.
Turbo boost activate.
Aman diyeyim kaptırmayalım. Lan topu al. Ama oğlum tabii kaleyi korumazsanız gol yiyeriz. İki yedim ya.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ha, çift hesaplaşma arkadaşlar, canlı yayın açtım.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Sizlere güzel bir gün diliyoruz. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar. TRT Spor'a çıktı. Sesler oradan geliyor. Şimdi birazcık görev yapalım arkadaşlar. Daryl'la 5 savaş kazan. Spor stüdyosu bugün 14'te canlı. Analizler canlı. Arkadaşlar, aha zor. P.
Totally legit. I'm in over here.
Oğlum ya hemen gel. Yiyelim tamam. Benim ultim olunca onlar ayvayı yer.
Totally legit. I'm in over here.
Gelin lan buraya. Allah. Ya. Salak ya. Allah'tan o karakteri almadım. Ben burada videoyu bitirelim arkadaşlar.